Herkese merhaba arkadaşlar. Neredeyiz bugün? Dinozor Park'tayız. Bakar mısınız? Şuralara bir bakın. Gizem, Yusuf, Kerem hepsi burada. Hadi gel bakalım şimdi. Evet, küçük bir büyük bir salyangoz pardon. Şimdi dinozorları sizlere göstereceğim. Hazırsanız başlıyoruz. Vay, çok büyük bir şey bu. Kocaman.
Bir şey var.
Evet, sudaki bu Gizem. Sevdin mi burayı? Merhaba.
Arkadaşlar.
Gelin bakalım. Şu dinozor. Oo, burada bir T-Rex var galiba. Bu bir T-Rex olmalı. Çok büyük gerçekten.
Arkadaşlar ben de çekiyorum.
Kerem de çekiyor. Simirna, sırayla dolaşıyoruz. Gel. Simirna. Şimdi öncelikle buradan. Evet, işte bu T-Rex olmalı. Çünkü ön şeyleri kısa. Hareket ediyor. Evet. T-Rex hareket ediyor.
Gerçek.
Efekt de veriyor şu an. Bakar mısınız?
Gerçek.
Gerçek değil tabii ki de. Robot. Robot anneciğim. <laughs> Robot aşkım. Nasıl, bakar mısınız nasıl hareket ediyor? Bak kuyruğu da hareket ediyor. Dokunmayınız diyor ama çok da merak ettim nasıl bir şeyi var. <laughs> Şöyle bir ufacık dokunsak mı? Çok merak ediyorum. Şimdi bak buraları serttir. Oo, yumuşacıkmış. Vay. Zaten belli şurası yumuşaktır dedim de bacaklarının sert olduğunu düşünmüştüm. Ali bu neymiş? Hepsi oynuyor. Ay çok şirin <laughs> görünüyorlar. Merhaba, sen nesin? Hemen bir bakalım bu neymiş? Kentrosaurus. Evet, bunun galiba böyle kanatları mı var? Anlamadım. Alindoş, hayır yasak. Alinda bir bana bak. Bu ne ya? Bu çok minik bir şey. Şuna bakın, ne yaptığı belli değil. <laughs> Ağzı da sallanıyor. <laughs> Bir de gözleri de Simirna dokunmayınız yazıyor. <laughs> Evet, bakın arkadaşlar.
Dilini koparmışlar.
Evet, bu oyuncak Alinda'cığım. Bu aslında gerçek değil ama zamanında böylelermiş, böyle görünüyorlarmış. Hadi gel bakalım, şimdi şuraya gireceğiz. Bakın arkadaşlar, buraya giriyoruz. Evrensel Çocuk Merkezi yazıyor. Şu anda bakalım burada ne? Alinda'cığım gel. Şurada da bir tane minnak var bakın. Bu çok küçük ya, bunlar minicik. Şuraya bakın. Taşlarla iskeleti yapılmış. Çok değişik. Yumurta da var bir tane. Evet anneciğim, o bir toprak parçası. Hadi gel bakalım. Şöyle şuradan bir göstermeye başlayayım. Alinda'cığım içeriye girdiler. Alinda. Evet, içerisi de dışarısı kadar güzel. İnanmıyorum. Çok beğendim.
Alinda burada bir poz var. <laughs> Hemen. Arkadaşlar şu. Aslında bu kutup ayısının gerçek boyutu muhtemelen. Bakar mısınız ne kadar büyük? Bunun böyle yapay olduğuna bakmayın. Gerçek boyutu bu şekilde. Çok büyük. Kocaman düşünsenize. Sizi bunun kovaladığını bir düşünün mesela. <laughs> Panda, ama bu pandanın gerçek boyutu değildir herhalde. Bu kadar değildir diye düşünüyorum. Kaplan. Dün gerçeğini gördük onun hayvanat bahçesinde değil mi? <laughs> Merhaba, bu da çok gerçekçi yalnız. Hadi gel bakalım. Şurada yine şöyle arkadaşlar değişik değişik siyah gergerdan. Gergerdan yazmışlar. Vay, günümüzdeki gergedanlara zaten çok benziyor. Ama yine boyut olarak aşırı büyük. Simirna, bağırmayalım. Aslana bakar mısınız? Çok güzeller. Hadi gidelim. Gizem nasıl, sevdin mi? Gizem de çekiyor. Hepimiz çekiyoruz. Yusuf da çekiyor bir şeyler. <laughs> Şurada da bir... Şöyle devam ediyoruz. Bakın. Evet. Yeah.
Oh my god.
Habire yeni yerler açılıyor. Şöyle göstereyim herkese. Burada bir korkuluk var. Bir de bir bal kabağı bulmuş Kerem. Bu korkuluk. <laughs> Aşkım yavaş, üzerine devrilebilir, sallanıyor. Bu ne?
Arkadaşlar marul yemek.
Aa, ne kadar gerçekçi duruyor Kerem bu. Çok gerçekçi. Bir şey söyleyeceğim. Hepsi çok gerçekçi. <laughs> Karpuza bakın. Tek elimle karpuz taşıyorum arkadaşlar. <laughs> Tek elimle taşıyorum kocaman karpuzu. Çocukların çok dikkatini çekti bu manav bölgesi. Nedendir acaba? Alinda nerede? Alinda'nın tek takıldığı yer bal kabağı. Gizem Alinda'dan bir alışveriş yaptı. Burada neler varmış Kerem? Bal peteği gibi. Sünger bu da değil mi? Süngerden yapmışlar. Hepsi çıkmıyor.
Çıkardın mı?
Bazıları çıkıyor. Sert onlar. Şunlar galiba çıkıyor. Sünger. Gizem kocaman peteği elinde tutuyorsun. <laughs> Şöyle şurada da çiftlik diye geçiyormuş bu bölgede. Şimdi dışarı çıkınca dinozorları görmeye devam edeceğiz. Bakın Bremen mızıkacıları.
Kümeste tavuk ölmüş.
Ama nasıl yani, gerçek kümes değil tabii ki de. Ölmemiş, uyuyordur. <laughs> Aslında o dik duruyormuş da düşmüş. Bunların hepsi maket aslında.
Bayılmışlar.
Evet, arkaya doğru düşmüş. Dik durması gerekirken değil mi? Çok da gerçekçi duruyorlar. Burada böyle armut... Aa, üst katta var ama girilmez yazıyor buraya. Şöyle bakın, çok da tatlı görünüyor.
Şimdi dışarı çıkınca dinozorları görmeye devam edeceğiz, tamam mı? Sakın videodan ayrılmayın. Dışarıda turumuz devam ediyor. Önce buraya girdik. Şimdi kızları arıyorum. Neredeler? Evet, Simirna'yı buldum. Alinda hala manavda takılı kaldı. Alinda!
Evet, şimdi sizi havalimanına
Alinda sen nereye gittin? Gelsene, buradayız. Çıkacağız şimdi dışarı. Böyle buradan dolanarak çıkacağız bak buradan. Tamam mı? Simirna da burada. Çok güzel görünüyor. Alinda da çıkarıyor. <laughs> Sen de çok güzelsin. Hadi gelin bakalım. Gidelim, devam edelim. Evet. Hastane değil de. Şöyle bir revir gibi yapmışlar burayı da çocuklar için. Gizem büyümüşsün. Simirnacığım bir dümdüz dur şöyle, ayaklarını da arkaya yapıştır bir bakalım.
100.
119, 120'ye yakın. 119,5 diyelim. Evet, evet. Hayır, şuraya bak, şuradasın. Şuradaydın. Alinda nerede? Heh, burada otur. Alinda ilk bulduğu yere oturdu arkadaşlar, gördüğünüz gibi. <laughs>
Arkadaşlar hastaneye geldim.
Evet, burayı revir gibi yapmışlar. Evet. Evet, devam edelim. Burada da yine bir oyun oynama alanları var. Vay, burayı da havalimanı gibi yapmışlar. Evet. Çekiyorum. Uçağınız geldi. Hadi bakalım uçağa doğru gidelim. Alina'cığım uçak geldi. Hadi uçağa doğru gidelim. Burayı havalimanı olarak yapmışlar. Çocuklar burada dövüş yapıyorlar. Şimdi uçağa binecekler. Uçağa doğru gidiyoruz. Pasaport kontrol noktası varmış burada. Evet. Hadi Alinda'cığım yürü bakalım uçağa doğru. Aa, Alinda yanlış yerden geldik biz. Hayır, şuradan geçiliyor, gel. Simirna'nın sesini duyuyorum. Anne diyor bana. Geç Alinda'cığım buradan. Buradan anneciğim. Evet. Geç bakalım. Merhaba yolcular. Kerem en önde. Kerem pilot mu olmuş? Vay. <laughs> Herkes otursun, kemerinizi bağlayın. Uçağımız az sonra hareket edecek.
Kalkıyor.
Evet.
Herkes oturdu mu?
Oturdular.
Kemerlerini bağladı. Ben yemek getireyim.
Uçak havalanıyor arkadaşlar. Uçacak şimdi. Bakalım kaptan. Kaptan pilot.
Evet, kalkıyor. Keşke biraz sallayabilseydim ama sallanmıyor. <laughs> Ayak izi bölgesi olarak yapmışlar. Bakar mısınız? Mesela burada ne kadar çok su harcandığını gösteriyor. Bakın şimdi burada enerjilerle elektrik üretme yöntemleri. Mesela bunu döndüreceğiz, bu rüzgar gülünü ve sonrasında lamba yanacak. <laughs> Yani buradan enerjiden elektrik üretmiş oluyor. Rüzgar enerjisiyle. Bir de ısıtıyordur değil mi? Orada ne var? Orada da var bir şeyler. Her yerde böyle bir şeyler yapılmış. Güzel. Azıcık dönse bile yanıyor hemen. Bak burada da güneş panelleri var. Oo, oo, güzel. Şurada da yine bir şeyler var. Bu da herhalde döndükçe. Döndükçe, evet döndükçe bir şeyler oluyor. O döndü, buraya acaba elektrik mi veriyor?
O şimdi rüzgardan.
Vay, güzel. Bütün ışıkları açmaya çalışıyor şimdi şu bisikleti sürerken. Kinetik enerji miydi, dinamodan mıydı, neydendi bu? Unuttum. Evet Gizem, çok hızlıydın. Bravo. <laughs> Şimdi buraya geldik şöyle. Benim kızlar burada az önce birisi nereye çıkmışlar? Kerem'le Simirna'ya bakın. Evet, oraya çıkılmaz. Oraya çıkmışlardı onları. <laughs> Burada da böyle bir otobüs var. Şöyle. Çok tatlı. <laughs> Ben de oturacağım otobüse. <laughs> Evet. Merhaba. Merhaba Simirna, otobüse geçtik şimdi. <laughs> Çok tatlı. Evde mesela böyle bir şeyler olsa çok güzel oyunlar kurarız, değil mi Simoş? Evde böyle bir otobüsümüz olsa harika oyunlar kurarız burada. <laughs> Simirna şoför ol. Geç direksiyonun başına bakayım. Gizem de burada kamyonet sürüyor. <laughs> Kerem de yanında. Ben de şey yapayım. Beni köye atar mısınız?
Hadi geç artık.
Hadi geçiyorum artık. <laughs> Yine mi yukarıya çıktın? Ama ben buraya çıkmayayım. Çok sunta görünüyor. Beni kaldırmayabilir artık. Bakın burada ışıklar var. Yeşil ışık yanıyor şu anda. Yeşil ışık. Bu değişiyor mu acaba? Bildiğin gerçek trafik ışıkları. Bakar mısınız? Değişmiyor. Hep yeşil yanıyor. Burada geçebilirsin. Simirna, bizi bekler misin? Alinda'ya bakalım. Alinda nerede? Simirna ceket. Simirna, bir şey söyleyeceğim. Simirna, ceketleri nerede bıraktın? Otobüste kaldı. <laughs> Şuraya bakın. Pinokyo masalının görselleri. <gasps> Burası bir masal diyarı. Bir sürü saatler var. Hadi gelin bakalım. Alinda'nın ceketi nerede? O da sendeydi. Heh. Ver onları bana. Alinda.
Ben çöpçüyüm.
Ay koy onu yerine, yasaktır bunlara dokunmak. Elleme hadi. Şimdi bakın bir masal diyarına geldik. Alinda koş. Hep Pinokyo var. Şuraya bakın. Çok güzel. Burada tuvalet varmış. Şu görselin güzelliği, o kadar büyük bir duvar ki bütün duvara boya var. Resim yapılmış bütün duvara. Şurada da çeşitli saatler var. Hep Pinokyo ile alakalı. Şu duvara bakın. Çok güzel. Çocuklar buraya yerleştiler. Yusuf, güzel mi burası? Şu duvardaki resmin devasalığına bir bakın.
Ama şimdi de kameramanlık yapabilirim.
Küçücük kalıyorlar. Ne?
Kameramanlık da yapabilirim.
Yapabilir misin? Niye?
Canım istedi.
<laughs> Tamam. Birazdan. Şimdi içeriden çıktık ve dinozorları görmeye devam ediyoruz burada da. Bakın. Arkadaşlar burada bir iskelet var.
Skeleton.
Açılıyor mu? Açılmıyor. Bu beton zaten.
Dokunmak yasak diyor.
Bu gerçek değil. Beton bu. Ağzını açmaya çalıştık. Açamadık. Evet, işte en büyük dinozor burada. Bu neymiş? Spinosaurus. Dinosaurus. Orada bakın gökyüzüne kadar. Şu, bunlar hiç hareket etmiyorlar ama. Şu hiç hareket etmiyor. Çok büyük bu. Kocaman. Kocaman kocaman. Bir de yumuşacıklar.
Şimdi bir de şey yüzebiliyor ya, o yüzden.
Ne?
Yüzebiliyor şu yelkenle beraber.
Yüzebiliyor mu? Ha, bu suyun altındaki aynı zamanda. Yüzebiliyor, evet.
Ankara he.
Bravo Yusuf. Çektin mi? Ben de çekiyorum Kerem video bile. Şurada da var. Şu çok iyi görünüyor. Burada da var. Bunun kafasını bantla yapıştırmışlar. Kerem kafası düşmüş galiba. Simirna, kuyruğunu bırakır mısın hayvanın? <laughs> Şimdi şeye gelip uyaracaklar seni. Yasak çünkü dokunmak. Dokunmayınız diyor. Alinda kafana göre nerelere gidiyorsun? Burada da bir tane var. Buna da şimdi önden bakacağız ama şimdi şuna bir bakalım. Bakın bakın bakın. Upuzun bu. Gerçekte böyle bir şeyle karşı karşıya kaldığımızı düşünsene. Ya direkt kaçma zaten. Böyle bekle yani. Yemesini bekleyelim. Şunda kuyruğuna bak işte. Alinda yasak. Alinda'ya bakar mısınız? Nereye gidiyor ya? Bu kız ne yapıyor? Yasak orası. Gizem gitti peşinden.
Gizem şimdi Alinda'yı getirmeye gitti.
Arkadaşlar.
Alinda'nın içindeki keşif duygusunu engellemiyorum. Ne?
Çıkartıyor sesi.
Merhaba. <laughs> Bunun da kuyruğu aşırı uzundu. Şunun bakın uzaktaki görüntüsüne bir bakın. Uzaktan böyle görünüyor. Bir de buna bir bakın. O sesi o çıkarıyor. En çok bu ses çıkarıyor ilk gördüğümüz. Bu da şöyle yine kocaman.
Arkadaşlar.
Evet.
Size bir şey gösterebilir miyim?
Tamam, olur. O büyüklerden sonra bunlar artık çok minnak geliyor gözümüze. Bu neymiş mesela? Fabrosaurus'muş. Şurada da bir tane var. Ama dediğim gibi o büyüklerden sonra artık bunlar çok küçük geliyor. Bir şuna bakın, bir de şuna bakın. Yani arada fark var değil mi? Çok büyük farklar var hem de. <laughs> Alinda'cığım suya doğru yaklaşma çok. Gel böyle. Bir de şimdi suya düşersin, buz gibi su.
Cemre sana bir şey gösterecek.
Hadi gel, Kerem bize bir şeyler gösterecekmiş. Alinda niyeti bozdu arkadaşlar. Diyor ki şuradan bir girip yüzsem ne olur ki <laughs> diyor. Evet, şimdi Kerem bize bir şeyler gösterecekmiş. Hadi gidip ona bir bakalım. Alinda hoş gel anneciğim. Sonra da bir fosillerin olduğu yere girmek ister misiniz burada kazı yapmak? Simirna gelsene çocuğum. Arkadaşlar böyle yerlerde habire Simirna Alinda, Simirna Alinda demekten artık yoruldum ya. Yoruldum. Ne?
Bu otçul.
Otçul. Evet, şimdi Kerem bize ne gösterecek?
Arkadaşlar bakın ne kadar büyük.
Evet, insan yanında şu kadar görünüyor. Şu an bizim onun yanında göründüğümüz <laughs> gibi bakarsanız anlayabilirsiniz. Gökyüzüne. Evet, Simirna bir yanardağın tam dibinde.
Yandım.
Yanmış, dokununca yanmış, yanmış. Kaçın. Alinda sen tırmanıyor musun? Şurada da bakın bir planetaryum var. Burada normalde film gösterimi oluyor. Ama bugün girmeyeceğiz oraya. Başka bir zaman geldiğimizde gireriz. Hadi arkadaşlar, çocuklar şimdi fosil kazmaya giriyorlar. Dinozor kemikleri bulacaklar şurada. Evet, gidiyoruz şimdi oraya doğru. Simirna.
Fosil alanı.
Evet. Evet, fosil alanı, kazı alanı şimdi. Böyle yavaş yavaş bir arkeolog gibi. Kazı yapanlara ne deniliyor? Arkeolog. Onlar gibi yavaş yavaş kemiklere zarar vermeden kazıyorsunuz, tamam mı? Hadi bakalım. Ceketlerinizi buraya asıyorum. Sen de. Kerem de orada. Arkadaşlar videomuzu burada kapatıyorum. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.